Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem vasiyeti. Hadis-i şerifte, size gecesi gündüzü gibi parlak olan bir yol bırakıldı. Başka tarafa sapan helak olur buyuruldu. İbn Mesud radıyallahu anh buyuruyor ki, Resulullah'ın bu dünyadan ayrılma zamanı yaklaşmıştı. Ayşe radıyallahu anha validemizin evinde toplandık. Bize bakıp gözleri yaşardı. Allahu Teala size iyilikler versin, ömür versin, rahmet etsin. Size Allahu Teala'dan ittikayı ve ona itaat etmeyi vasiyet ediyorum. Ayrılık yaklaştı. Allahu Teala'ya, Sidretül Münteha'ya, Cennetül Meva'ya kavuşacağım. Ehli beytimin erkekleri beni yıkasın. Bu üzerimdeki elbisemle kefenlesinler veya isterlerse hulle-i yemani ile kefenlesinler. Yıkayıp kefenledikten sonra beni bu divanımın üzerine koyunuz. Bu yatağımın olduğu yere gömersiniz. Sonra beni bir müddet yalnız bırakarak dışarı çıkarsınız. Benim namazımı önce Habibim Cebrail, sonra Mikail, sonra İsrafil, sonra Melekül Mevt askerleriyle beraber gelip kılarlar. Sonra grup grup girip namazımı kılınız buyurdu. Firak, ayrılık sesini işiten ashab-ı kiram radiyallahu anhum ecmain sesli olarak ağladılar. Ya Resulallah, sen Rabbimizin Resulüsün, aramızda ışık, işlerimizde sultansın. Eğer bizi bırakıp gidersen ne yapacağımızı kime sorar, kime müracaat ederiz dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, size gecesi gündüzü gibi olan geniş bir yol bıraktım. Biri konuşan, öteki susan iki vaiz bıraktım. Konuşanı Kur'an-ı Kerim, susanı ölümdür. İşlerinizde bir müşkiliniz olursa, Kur'an ve sünnete başvurursunuz. Kalpleriniz karardığında ölüm hallerini hatırlayıp ibret alırsınız buyurdu. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha çok başı ağrıyordu. Zaten 18 gündür hastaydı. Ashab-ı kiram ziyarette bulundular. Sonra bir pazartesi günü Hak Teâlâ Habibine ölümü tattırdı. Peygamber oluşu da pazartesi günüydü. Hazreti Ali radıyallahu anh yıkadı. Fadl bin Abbas radıyallahu anh ki amcasının oğluydu, su döküyordu. Salı veya çarşamba gecesi, gece yarısı Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anha hücresine, odasına defnedildi. Seyyid Alizade, Şiratül İslam, 12 Ekim Mevlana Takvimi.